Sayın seyirciler, acı haber sınır ötesinden geldi. Kuzey Irak'ta teröristlerle çıkan çatışmada komando uzman çavuş Furkan Peker şehit oldu. Baba ocağı Sivas'a şehit ateşi düştü.
Hakkari Şemdinli'de görev yapan komando uzman çavuş Furkan Peker, Kuzey Irak'ta hainlere karşı yapılan operasyonlara katılıyordu. Bu sabah Sarebatin bölgesinde teröristlerle çatışma çıktı. O çatışmada şehit düştü.